Milano Sarayı'nın arka sokakları. Lağımcıların buradan çıkacağına emin miyiz Platon?
Hı hı. Notaras büyük bir birlikle onları bekliyor. Birazdan çıkarlar.
Güzel. Güzel. Bu manzarayı ben de izlemek istiyorum.
Emredersiniz Ekselansları.
Anna, büyük bir kaza geçirdiğini duymuştum.
Yalnız konuşabilir miyiz? Lütfen.
Ekselansları.
Justiniani sizin dostunuzdu. Öyle değil mi?
Evet. Neden sordum bunu?
Peki dostunuzun sevdiği bir kadınla evlenmeye çalışmak. Onur bu işin neresinde imparator?
Siz, Justiniani ile bunu gerçekten bilmiyordum.
Bana yalan söylemeyin. Justiniani'nin döneceğini sanmıyordunuz. Ama o benim için tekrar döndü. Kalbimin sadece Justiniani'ye ait olacağına dair söz verdim. Bunun için bileklerimi kestim. Ama olmadı.
Notaras bana kaza yaptığınızı söylemişti. Bunların hepsi babanızın oyunları.
Siz, herkesin kaderini ellerinde tutan İmparator Konstantinos, oyunlardan habersiz mi kaldınız? Hadi başka bir masal anlatın bana. Ama bilirsiniz, masallar sadece çocukları kandırır.
Notaras her şeyi kendi çıkarları için yaptı. Seni Justiniani'den uzak tutmaya çalıştı. Onu ise dönmeyeceğini düşündüğü bir yere gönderdi.
Sizin gibi bir şeytan. Öz annesini bile öldürmüş bir şeytan. Şimdi de Justiniani'yi kullanıp tüm suçu bana ve babama atıyor.
Buna izin vermem.
Bir daha tek kelime bile hadsizlik edersen, yarım bıraktığın işi kendi ellerimle tamamlarım. Anna.